Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi salı ve cuma aktüel ürünler kataloğu BİM'den geliyordu arkadaşlar. iki üç video önce de söylemiştik. Önümüzdeki hafta on dört Mayıs çarşambadan itibaren arkadaşlar keysmart ürünleri BİM'de. Tüm ürünler iki yıl garantide arkadaşlar. Keysmart ürünleri kalitesiyle birlikte BİM'le ortaklaşa arkadaşlar. Ürünlerin hepsi BİM'de satılacak. Hemen bakalım. sekiz kilogram çamaşır makinesi dokuz bin yedi yüz elli lira. sekiz gram bir başka çamaşır makinesi arkadaşlar on bir bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Buzdolabı on bin dokuz yüz yetmiş beş lira. No Frost buzdolabı dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş lira. No Frost buzdolabı on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Hemen devam edelim. dört programlı bulaşık makinesi on bin dört yüz yetmiş beş lira. dört programlı bulaşık makinesi sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Bir de olmazsa olmaz kışların en güzel makinesi kurutma makinesi arkadaşlar. sekiz kilogramlık kurutma makinesi dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Bu ürünleri nasıl alırım diye hemen BİM güzel bir e, plan geliştirmiş arkadaşlar. yirmi iş günü içerisinde ücretsiz eve teslim yapılacak arkadaşlar. Bunun bilgisini şimdiden verelim. Kasaya gidiyoruz. Arkadaşımıza istediğimiz ürünü gösteriyoruz. Örnek veriyorum çamaşır makinesi ya da buzdolabını gösteriyoruz ve ödememizi yapıyoruz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basit. yirmi iş günü içerisinde ürünümüz geliyor ve montajı yapılıyor arkadaşlar. Keysmart bildiğiniz üzere arkadaşlar Arçelik'in bir markası. Ürünlerin kalitesi, BİM'in kalitesi ortada arkadaşlar. Özellikle yaz aylarındayız. Evlenecek arkadaşlarımıza çeyizlik olabilir. Buzdolaplarını yenilemek istiyorsanız arkadaşlar fiyatlar güzel, değerlendirebilir. Videomuzu sonlandırmadan peşin fiyatına altı taksitle söyleyelim arkadaşlar. Güzel bir uygulama. İmkanlar da olsa yararlanmakta fayda var arkadaşlar. Biliyorsunuz Kırtasiye T V nerede? İndirim nerede? Kırtasiye T V orada. Zam nerede? Kırtasiye T V yine orada arkadaşlar. Haber bizim için vazgeçilmezimiz arkadaşlar. Takipte kalalım. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Topluluk sayfamıza buluşalım.